Ne oldu yine? Tam söyle, tam alıştım ben artık kötü haberlere.
Tibet Bey ani bir kararla kafeyi satmış.
Hayda. Neden?
Ne bileyim kızım, söylerler mi bize? Kapının önüne koyarlar, geçerler. Çok umurlarında mıyız sanki?
Ne yapacağız peki şimdi?
Bilmiyorum yani, akşam evde düşüneceğiz onu, bulacağız bir yolunu. Uf, ben babamın avukatının yanına gideceğim.
Bir de o var değil mi? Ne yaptın avukatlık parasını?
Halloldu o iş. Babamın bir arkadaşı ödedi onu.
İyi madem, sevindim. En azından hala iyi insanlar varmış demek ki.
Ya var tabii ki. Senle annen gibi. Of aman neyse ya. Bize çalışacak kafem yok. Buluruz biz bir yolunu. Hadi kaçtım ben.
Dikkat et.
Daha iyi misin? Çok denedim ama bu kadar yalnız bırakabildim seni.
Bilmiyorum ama eve gitsem iyi olacak.
Ev olmaz. Tam tersi tamamen özgür olabileceğimiz bir yere ihtiyacımız var.
Kanat, lütfen. Yapma olur mu? Zaten yeterince zor bir gündü.
İyi ya işte ikimize de çok iyi gelecek şahane bir fikrim var. Hadi gel benimle. Ne olur gel.
Melisa ne yapıyorsun yavaş?
Yok olmuyor. Yine birlikteler. Ne yaparsam yapayım kopmuyorlar.
Ne yapacaksın? Onları takip mi edeceksin Melisa? Ya tamam. Dur bir sakin ol. Arabaya çarpacaksın. Ne yapacaksın? Şu haline bak ya, kaza yapacağız.
Belki de yaparız.
Melisa ne diyorsun? Öldüreceksin ikimiz de. Bir sağa çekip sakinleşir misin ya?
Asla. Ölmek istemiyorsan in aşağı. Çünkü ben asla durmayacağım Ozan.
Melisa.
İn dedim.
Tamam. Madem öyle istiyorsun öyle olsun. Ama tek bir şartım var. Arabayı ben sürüyorum.
Nereye gidiyoruz?
Çok güzel bir yere ama sakın sorma.
Geç kalmamam lazım ama eve.
Merak etme. Söz kalmayacağız. Bir gün daha bencillik yapacağız.
Bencillik. Ne kadar da alengirli bir kavram değil mi? Seçimlerimiz. O kadar hızlı savruluyorlar ki bazen aradaki sınırları görülmüyor. Ama bu seferki çok belirgin. Bu seferkinin siyahı siyah, beyazı beyaz. Bencillik buysa bir gün daha kendimi düşüneceğim. Çünkü bunu kalbime borçluyum. Son bir gün daha. Sonra veda edeceğim sana. İnanamıyorum ya, burası, burası çok güzel bir yer. <laughs> Bayağı güzel de yani. Ne yapacağız burada, ben daha önce hiç at binmedim.
<laughs> Daha güzel işte. Bir ilkini beraber yaşamış olacağız. Korkma. Ben senin yanında olacağım. Hadi gel.
Hoş geldiniz Kanat Bey.
Hoş bulduk Tarık abi.
Ne zamandır gelmiyorsunuz? Rıza Bey'i de görmedik epeydir.
Ya. Evet öyle oldu. Bizim kızımız hazır mı?
Ben ne zaman isterseniz hemen hazırlarım bunu. O da özlemiştir sizi.
Ay, oy, baksana şuna. Ya sevebilir miyim bu arada? Bir şey yapar mı?
Sakın arkasına yaklaşma. Seni tehdit olarak algılamasın yoksa çifte yersin kafanı.
Gel bir tane seveyim seni. Gel.
Daha da önemlisi eğer bir atla ilk defa karşılaşıyorsan tanışmana izin vermen lazım. Hadi sıra sende.
Öpebilir miyim onu?
Hı? Bu da bana seninle beni hatırlattı. Böyle korkularımızı, çekincelerimizi, güvensizliklerimizi bıraktığımız o anı.
Çok güzel bir ismiş.
Ne durumdayız Kanat Bey? Hazırlayayım mı kızımızı?
Birazdan abi. Bir yürüyüşe var mısın?
Tabii ki varım.
Hadi gel.
Aslında ben çocukken çok istemiştim. Yani ama öğrenemedim yani cesaret edemedim.
Hayatta inanmam. Senin cesaret edemeyeceğim bir şey olduğunu sanmıyorum.
Gerçekten bak. Annem kaç kere beni Polonezköy'e götürdü öğrenmem için. Ama ben atlara bile dokunamadım. Kadın o kadar uğraştı yazık vallahi. Merak etme. Seni o kadar süründürmeyeceğim ama.
Seni bana ayırdım, bütün İstanbul biliyor.
Baksana ya. Uf.
Çok söyledim ama kendini ölümlü sanıyor.
Küçücük annesiyle geziyor.
İnanmazsınız, sesinde kuşlar yaşıyor. Ah bir de gülünce kafam yanıyor.
Gözlerini kapat.
Seni bana ayırdı, bütün İstanbul biliyor. Çok söyledim ama kendini ölümlü sanıyor.
Beni istediğin kadar süründürebilirsin.
İnanmazsınız, sesinde kuşlar yaşıyor. Ah bir de gülünce kafam yanıyor. Öyle de güzeldi gözleri, bıraksam içine bir kendimi. Tutuştur içine çek beni yavaş yavaş. Öyle de güzeldi gözleri, bıraksam içine bir kendimi. Tutuştur içine çek beni yavaş yavaş.
Duy beni, duy beni.